Herkese yeniden selamlar. Çok uzun aralardan sonra yine Football Manager 2025 videosuyla sizlerle birlikteyim demek isterdim ama Football Manager 2024'te kaderimiz devam ediyor. Kameramın tozlandığını gördüm artık, yani o nokta o kadar uzun zamandır video atmıyordum, çekmiyordum. Hatta nasıl çekeceğimi de bir kendi kendime sorgulamadım değil yani böyle. Bugün niye geldim? Ekranda da gördüğünüz üzere Football Manager'ın 2024'ün Football Manager 2024'te bir yetenek puanı güncellemesi yapıldı bizim arkadaşlarımız tarafından. FM bağımlısı tarafından ve ekibi yanlış hatırlamıyorsam. Bütün Türkiye Süper Ligi, Dünya Liglerindeki birçok oyuncuyu el attılar. Özellikle Süper Lig'deki oyuncuları güncel yetenek puanlarına kavuşturmaya çalıştılar. Tabii ki göreceli bir kavram. Herkes beğenmeyecektir. Beğenmeyenler olduğu gibi beğenenler de olacaktır. Ama alternatif bir yapı, güncel kadrolar, güncel takımlar ve güncel yapılarda oynamak isteyenler için iyi bir yama olduğunu düşünüyorum ben bu yamanın açıkçası arkadaşlar. Sizler de bu yamayı aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Ben de bu bölümde bu yamayı inceleyeceğim. Oyuncuların neler yapıldığını, nasıl geliştirmeler sağlandığını, eski profillerini bilmiyorum ama bir data dosyası yayınlamışlar aslında bununla ilgili. Bu dosyada da aslında şunları söylüyor bizlere. İşte hangi oyuncuyu ne kadar geliştirdikleri, profiline dokunmasalar bile yetenek puanı geliştiyse gelişip gelişmediği ile ilgili bilgiler veriyorlar bizlere açıkçası. Ben de bu doğrultuda hem bir 2023-24 sezonu, yani şu anda 24-25 sezonunu güncelde bir simüle edelim. Hem de kim şampiyon olacak diye bakalım. Hem de oyunculara yavaş yavaş böyle bir göz atalım. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş özelinde temelde. Diğer takımlarda olanları da zaten kağıt üstünden açtığım dosyadan bakar oluruz. Football Manager 2004 videolarına devam etme kararı aldım arkadaşlar. Uzun aralardan sonra geri dönüş sağlıyorum. Football Manager ile ilgili değişik içeriklerimiz haftada 2 gün olarak söz vermiyorum ama haftada bir video muhakkak ben yayınlamaya çalışacağım. Bunun yanında shorts videolarım da aktif olarak girecektir. Transfer döneminde giriş yapacaktım ama maalesef kendimde o enerjiyi bulamadım. Ama şu andan itibaren bu kadar emek verdik ve bu emeğimizin karşılığında Football Manager'a geri dönüş sağlamayı uygun buluyorum. Football Manager 2025 ile ilgili artık konuşmuyoruz. 26'yı bekliyoruz. 25'teki skandallar, problemler artık geride kalmış gibi gözükecek bizim için. Çünkü üstüne konuşsak da bir şey değişmeyeceğini düşünüyorum. Ondan dolayı şu anki videomuzun konusuyla devam edelim. Hemen şöyle sizlerle birlikte Football Manager'a hızlı bir giriş yapalım. Türkiye Süper Ligi bir yazalım. Süper Lig yılın forvetini seçelim. Zaten genel bakış. Şimdi sezon öncesi bakışa bir bakalım. Değişen profillerle durumlarda neler var? Fenerbahçe'nin 1.67 Ganyan'la şampiyon olması, 2. Galatasaray, 3. Beşiktaş, 4. Trabzon diye devam ediyor. Sezonun en iyi takımında da Livakovic kalede, Malheiro, Skriniar, Diego Carlos, Masuaku, Amrabat, Torreira, Rafa Silva, Talisca, Saint-Maximin ve Osimhen şeklinde olması bekleniyormuş. Tabi Galatasaray'ın kadrosuna burada Morata katıldı. Onun dışında bakıyorum kilit isimlerde yine Gedson Fernandes, Yusuf En-Nesyri gibi, Simon Banza gibi isimlerin olduğunu söylemek yanlış Olmayacaktır. Sezonun şampiyonluk adayı Fenerbahçe'den başlayalım. Jose Mourinho yönetiminde bir Fenerbahçe var. Neler yaptıklarını da hemen açalım sizlerle birlikte ekran kaydına geçerek. Evet, şu anda bende olmayan değişikliği görüntülüyorum ben arkadaşlar. Böyle bir data dosyası Google dokümanlar üzerinden yapmışlar. Teşekkür ederiz bu kadar detaylı çalıştıkları için. Football Manager'ın kendisi bu kadar çalışmazken FM bağımlısı ekibine çok sağ olsun, teşekkür etmek gerekiyor. Bu boynumuzun borcu. Onun da yayınları Kick platformunda devam ediyor. Sizler de Kick'ten onu takip edip yayınlarına katılabilirsiniz. Anıl'ın muhabbeti güzeldir. Şimdi Trabzon U19'da bildiğiniz üzere bir çeyrek final sanırım eşleşmesi yaptılar U19 Dünya Şampiyonası'nda ya da Avrupa Şampiyonası'nda, tam emin değilim ne olduğunu, çok yakından takip edemiyorum. Oradaki profilleri güncellemiş FM bağımlısı. Onun dışında Fenerbahçe'den başlamış. Fenerbahçe'de Mert Müldür'ün güncel yetenek puanı 123'e düşerken potansiyeli 130 olarak güncellenmiş. Lincoln Henrique yine güncellemeler yapılmış. Oosterwolde sakatlığı eklenmiş ve şu anki yetenek puanı 130'a yükseltilmiş Fenerbahçe'de. Bir yandan da hatta şunu şöyle kenara küçültebilirsem bir yandan küçültelim ve oyuncu profillerine de sizlerle birlikte göz atalım istiyorum açıkçası arkadaşlar. Şöyle zaten o çıkacak oradan. En-Nesyri ile ilgili neler yapmışlar? En-Nesyri'ye dokunmadıklarını düşünüyordum ki En-Nesyri'yi 153 yetenek puanla çıkarttıklarını görüntülüyorum. Yönetim Acun Ilıcalı eklenmiş. Rodrigo Becao'nun ben hatta size buradan göstermeyerek ben kendim yanından bakayım da ilerleyeyim. Çünkü tek tek ilerlemek zor olacak diye düşünüyorum. Fenerbahçe'de Mert Müldür'e hareket vardı. Lincoln Oosterwolde, Mia Zayt'ı 110'a kadar düşürmüşler. Cengiz Ünder 140'lardan 127'lere gerilemiş gözüküyor. Emre Demir çok ciddi bir potansiyel yetenek puanında gerileme söz konusu. Yusuf Akçiçek'i 90'dan 113 yetenek puanına yükseltmişler. Yusuf Akçiçek'in hemen profiline sizlerle birlikte bakalım. Yusuf Akçiçek altyapıda geliyor anladığım kadarıyla. Onun için altyapıya bakmamız lazım. Şöyle yetenek puanı olarak sınırlayalım. Yusuf Akçiçek burada. Ben de görseli yokmuş ama Yusuf Akçiçek'in potansiyel yeteneğini de 130 ile 160 arasında yapmışlar. Yerinde bir hamle olmuş diyebilirim. Oğuz Aydın'ın yetenek puanı 115'ten 129'a kadar yükseltilmiş Fenerbahçeli Oğuz Aydın'ın. Zaten şöyle bir şey var. Onu da göz ardı etmemek gerekiyor açıkçası bence arkadaşlar. Çünkü Fenerbahçe Türkiye Süper Ligi'nde Türkiye Süper Ligi'nin bir ortalama yetenek puanı kıstası var ve Oğuz Aydın da bu kıstasın olması gereken noktalarda 129 olarak yazılmış ama oyunda şu anda 127 olarak görüyorum Oğuz Aydın'ı ben. 140 potansiyel olmuş. Oğuz Aydın'ın mevkisi sol açık. Zaman zaman sağda solda her yerde oynuyor kendisi. Mimovic 98 yetenek puanıyla katılmış kadroya. Levent Mercan, Mimovic hatta şeyde mi? Bir bakalım. Altyapıda mı? 98 Mimovic.
Neredesin? Mimovic'i göremedim. Siz görebildiniz mi? Gördüm. Mimovic 114 olarak gelmiş. Ha 114 98'miş, 114 yapmışlar. Mimovic'i Zenit St. Petersburg takımında kiralık olarak oynuyor Mimovic şu anda. Çok da göz önünde olması düşünülmez zaten. Levent Mercan'ın stoperini 0 yapmışlar. 0'dan 10 yapmışlar. Ofansif orta sahayı da 12'den 6'ya çekmişler. Yani genel olarak mevkisel bir düzelme. BKO 140'tan 135'e düşmüş. Özellik bazında Rodrigo Becao sakatlık eklenmiş kendisine. Sakatlanma eğilimi 4'ten 11'e yükseltilmiş. Doğru bir hamle. En-Nesyri 151'den 153'e, İrfan Can Eğribayat 127 yetenek puanına kadar yükseltilmiş kendisi. O da olabilir. Onun dışında Szymański'yi görüntülüyorum. Szymański profili değişmiş. Szymański'nin profili biraz sıkıntılı bir profilde. Onu düzeltmişler. Daha teknik ağırlıklı bir profile çevirmişler onu. 138 yetenek puanında olduğunu görüntülüyorum. Cenk Tosun 120'ye gerilemiş. Çağlar Söyüncü'yü 136'dan 131'e geriletmişler. O da yine olabilecek bir şey. Geçen sezon ve bu sezon olmak üzere Çağlar Söyüncü'de düşüşler söz konusu diyebiliriz. Omar Fayed burada 90'dan 110'a çıkartmışlar. Potansiyel ability'yi de 90'dan 120 yapmışlar. Edin Dzeko 145'ten 140'a gerilemiş Fenerbahçe'de. Yaşıyla doğru orantılı fiziksel olarak biraz düşürmüşlerdir aslında hızlanmasını. Onun dışında zaten Edin Dzeko Edin Dzeko'dur yani arkadaşlar. Her halükarda iş yapar. Djiku'nun değişmemiş yetenek puanı ama profilinde güncellemeler yapmışlar. Djiku biraz geri zekalı bir profiline sahipti sanki hatırladığım kadarıyla. Djiku'ya biraz zihinsel yüklemişler ya da yanlış hatırlıyor. Oosterwolde diyor. Osayi Samuel de olabilirdi o. Yanlış hatırlamış da olabilirim şu anda. Net olarak bir şey söyleyemeyeceğim. Çok uzun zamandır Football Manager 2024 oynamıyorum çünkü arkadaşlar. Onun dışında Djiku'dan sonra o yeri Fred var. Fred'e ne yapmışlar? 149 yetenek puanı yapmışlar ama profilinde çok fazla böyle oynama yapmamışlar anladığım kadarıyla. Burada önemli noktalardan bir tanesi Amrabat'ın güncel yetenek puanının değişmediğini görünüyorum Amrabat'ın. Hemen Sofyan Amrabat'a bakalım. Amrabat'ın profilini güncellemişler ama bayağı bir oyun stiliyle ilgili değişiklikler yapmışlar anladığım kadarıyla. Tabii emin değilim tabii ki. İsmail Yüksek'in yetenek puanı 130'dan 134'e yükseltilmiş. İsmail Yüksek için de yine zihinsel ve teknik tarafta biraz yükseltimler yapıldığını düşünüyorum açıkçası. Ama İsmail de hak ettiğini bulamıyor bu sezon bence. Kostic 145'ten 140'a gerilemiş. Kostic nerede? Kostic burada. Filip Kostic artık o da çok tecrübeli bir isim. Onda da fiziksel olarak bir ikişer düşürmüşler sanırım yetenek puanına etki ettiğine göre. Saint-Maximin 150'den 144'e gerilemiş. Saint-Maximin'in de yine zihinsel olarak Anıl sanırım zihinsel olarak geri zekalı olarak düşündüğü oyunculardan bir tanesi Saint-Maximin. O da yetenek puanı olarak geriye gitmiş. Tadic'in güncel yetenek puanı değişmemiş ama fiziksel olarak düşmüş. Pozisyonlar ayarlanınca CA'sı düşmesi gerekirken sabit kalmış. Tadic'e bakalım. Dušan Tadic'in fiziğini bayağı aşağıya çekmişler. Diğer şeyler zaten klas kalıcı olduğu için çok da mesele değil. Livakovic 145'ten 140'a. Livakovic aslında yani çok böyle nerf yemesi gereken bir isim olduğunu düşünmüyordum ama o da olmuş. Osayi Samuel de 130'dan 126'ya gerilemişler. Osayi Samuel için zihinselini biraz düzeltmişler gibi gözüküyor. Fenerbahçe tarafı böyle arkadaşlar. Güzel gelişmeler var. Burada rehber manasında bize bunları da yazmış olmaları gerçekten sevindirici. Teşekkür ediyorum tekrardan kendilerine ve Galatasaray'la devam ediyorum. Galatasaray'da Mauro Icardi ilk sırada. Mauro Icardi'de bildiğiniz üzere ciddi bir sakatlık var. O sakatlığı bir yıl olarak eklemişler ve yetenek puanında 2 düşme yapmışlar. Çok da oynanabilecek bir yapısı yok zaten. Sakatlanma eğilimi 4'ten 9'a yükselmiş Mauro Icardi'nin. Muslera 135 yetenek puanından 125'e gerilemiş ki çoğu kişi katılacaktır buna. Muslera zaten FM25 çıksa 125 yetenek puanıyla çıkacaktır diye tahmin ediyoruz. Wilfred Zaha 105'ten 130'a çok ciddi bir nerf uygulamışlar Wilfred Zaha'ya kendileri. Olabilir çünkü çok ciddi düşüştü o da geçen sezondan sonra. Yunus Akgün 128'den 132'ye çıktı. Yunus Akgün biraz daha yükseltilebilir miydi? 135 seviyesine getirilebilir miydi? Aslında getirilebilirdi ama böyle uygun görmüşler. Saygı duyarım. Ahmet Kutucu ile ilgili 120 yetenek puanını 127'ye kadar yükseltmişler ve potansiyel yetenek puanını da 135'ten 140'a yükseltmişler. Şu anda saçlı halini görüyoruz tabii ki kendisini. Ahmet Kutucu'nun da profili iyi seviyelerde gözüküyor açıkçası. Tam Süper Lig santrafor açık. Onun dışında Barış Alper Yılmaz'da bir takım değişiklikler yapmışlar. Şu anki yetenek puanı 135 olmuş. Kanat bek 0'dan 12'ye yükseltmişler kendisinin. Şurasından bahsediyorum. Kanat bek sol 0'dan 8'e yükselmiş. Olması gereken Okan Buruk'un sık sık yer verdiği oyunculardan. Elias Jelert de 126-122'ye düşmüş Elias Jelert. O da kötü performans sergiliyor Galatasaray'a geldiğinden beri. Potansiyeli de 150'den 145'e gitmiş. Gabriel Sara 2 yetenek puanlık bir yükselme alıyor Galatasaray'da. Onun da 137 olan yetenek puanı 139 olarak yükseltilmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Zaten teknik olarak iyi bir oyuncu ve bir şeyler yükseldiğinde hemen etkisini sağlıyor yetenek puanı olarak. Onun dışında Kerem Demirbay da 130'dan 124'e düşmüş. Berkan Kutlu 122'den 119'a düşüyor. Göstermeye gerek yok. Kaan Ayhan 130'dan 125'e ki Kaan Ayhan 120'lere falan düşebilirdi bence. Yusuf Demir 130-160 potansiyel yeteneğinden 120-150'ye düşmüş. Lucas Torreira da 150'den 147'ye gerilemiş Galatasaray'da. Lucas Torreira'nın da bir profilini göstereyim. Fiziksel olarak biraz geriletmişler sanırım onu. Onun dışında hızlanması iyi ama hızının da 9 olmasını Beklemezdim açıkçası ben. Davinson Sanchez 140'tan 145'e çıkmış. Davinson Sanchez'in hakkını vermişler. Çünkü Süper Lig'in belki de en iyi stoperi şu an için kendisi. Abdülkerim Bardakçı 135'ten 132'ye düşmüş. Tabii ki 135 olduğu dönemki performansından uzak Abdülkerim Bardakçı da onun için böyle olmuş. Eren Elmalı'ya bir yetenek puanı eklemesi yapmışlar. Eren Elmalı da Trabzon'dan Galatasaray'a gelmişti. Osimhen 169'dan 165'e geriletilmiş. Yani aslında burada düzenlemeler yapıldıktan sonra oyun tarzına göre herhalde bundan dolayı oldu. Jakobs 122'den 122 125 olmuş. Salah 137 139 olmuş. Mertens profili güncellenmiş gözüküyor. Mertens'e bakayım. Dries Mertens fiziksel olarak aşağıya çekmişler. Onun dışında Dries Mertens'in teknik ve zihinsel özellikleri gayet iyi seviyelerde gözüküyor arkadaşlar. Galatasaray tarafı da böyle. Beşiktaş tarafına bir bakayım. Hemen Beşiktaş tarafında Ole Gunnar Solskjaer takımın başında Al-Musrati ile başlamışlar. Al-Musrati kiralık olarak takımdan ayrıldı biliyorsunuz. O da 146 yetenek puanındaydı. 136'ya kadar geriletmişler onun yetenek puanını da. Normal arkadaşlar. O da gerçekten kötü bir sezon geçirdi. Düşecektir. Chamberlain 35 yetenek puanındaydı Beşiktaş'a geldiğinde 125'e gerilemiş. Chamberlain'da da ciddi olarak fiziksel olarak özellikle geriye düşürmüşler. Ernest Muçi geçen sezon geldiğinde 116 yetenek puanındaymış. Şu anda 125 yetenek puanına gelmiş ve profilinde teknik ve diğer özelliklerinde iyileştirmeler yapılmış. Emirhan Topçu'ya bakıyorum. 115'ten 123'e yükselmiş Emirhan Topçu. Emirhan Topçu altyapıda herhalde büyük ihtimalle. Bir daha bakalım. Ersin Destanoğlu bile altyapıda. Emirhan Topçu mu altyapıda olmuş? Emirhan Topçu A takımdaymış. Benim hata. Emirhan Topçu'yu Rize'den almışlardı. Evet ya, ben altyapı oyuncusuyla karıştırdım. Emirhan Topçu'nun da profili 115'ten 125'e yükseltilmiş. Arroyo gelmişti biliyorsunuz Beşiktaş'a. Keny Arroyo. Onun da profili random olarak atanmıştı Football Manager'da. O profili güncellemişler. Gördükleri kadar girmişler. Bu oyuncu bundan sonra ne yapar? O da tamamen soru işareti. Paulista burada Beşiktaş'ta 142'den 137'ye gerilemiş profili. Gabriel Paulista'nın profili bu şekilde. Yine hala taş gibi bir stoper, dribbling olmasa pasör stoper için ne olur? Pasör stoper için valla Vizyon Türkiye Süper Ligi'ni kaldırır. Sıkıntı yok. Arroyo'nun sözleşmesine bazı şeyler eklemişler. Gedson Fernandes 135'ten 141'e yükseltilmiş. Ofansif orta saha 0'dan 12 yapılmış. Yani Gedson Fernandes artık burada da bu şu anda bende yok. Bendeki dosya herhalde tam güncel değil. Ofansif orta sahası 12 yapılmış gözüküyor diyor. Bende var mı? Öyle bir bilgi bende yok. Benim dosyamda yok o bilgi. Sıkıntı olmuş. Mustafa Hekimoğlu ile ilgili gelişmeler var. Mustafa Hekimoğlu'nun da kendileri yetenek puanı olarak yükseltmişler. Mustafa Hekimoğlu 88 yetenek puanına gelmiş ki onun da potansiyeli çok iyi. İlerleyen günlerde Türk futbolunda kendinden bahsettirebilecek bir oyuncu diye düşünüyorum Mustafa Hekimoğlu için. Demir Ege Tıknaz yine 118'e kadar yükseltilmiş. Onun da yetenek puanı iyi. Zaten ilerleyen yıllarda kendisi bildiğiniz üzere Türkiye Süper Ligi'nde iyi yerler ulaşıyordu. Demir Ege ya, ne Deniz Ege'si. Deniz Ege, Demir Ege Tıknaz, Rio Ave'de kiralık. O da yine yetenek puanı olarak baktığımızda 100 olarak kalmış. Burada bazı güncellemeyi biz almamışız. Tam güncel değil bendeki dosya. Demek ki sonradan bir daha güncelleme gelmiş Beşiktaş adına. Rashica 130'dan 132'ye, Masuaku 125'ten 130'a yükseltilmiş. Masuaku'ya yükseltme gelmiş. Masuaku düşmüştü bir ara. Daha 120'lere falan düşse mi diye konuşuyorduk. 130 bende. Beşiktaş'ın güncellemesi tam olmuş. Evet. Rashica 132, Talha 125'ten 121'e gerilemiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Talha, Tayyip Talha Sanuç herhalde ismini yazmamış. Trabzonspor'da da var birkaç tane gelişme. Trabzonspor'daki gelişmeler de yine adlandırılabilecek gelişmeler. Trabzonspor'da özellikle Savic gerileme yapmış. 136'ya gerilemiş Savic'in yetenek puanı. En tepede Simon Banza var. Simon Banza ile ilgili herhangi bir hareket alanı almışlar mı? Evet, profili değişmemiş ama profili güncellenmiş. Potansiyeli değişmemiş ama profili güncellenmiş gibi gözüküyor diyebilirim arkadaşlar. Şöyle dosyayı getirebilirim artık buraya. Sizlerle birlikte bakalım hızlıca. Anadolu takımlarında Berke Özer iyi bir yetenek puanı artışı almış. Zaten o da ilerleyen yıllarda önemli bir transfer oluyordu. Türk takımlarında yabancı problemine takılmamak adına bizlere iyi olmuş bu yandan da. Piontek'te 135'e yükselmiş. Ercan Kara 103'e gerilemiş. Ramulo 116'dan 131'e elit bir santrafor pozisyonuna gelmiş kendisi gibi duruyor. Ercan Kara çok OP'di, onu geriletmişler. Yasin Özcan 100'den 107 gelmiş. Potansiyeli artmış. Maestro 111 olmuş. Nuna da Costa 115-120. Enis Vardy'de düşme olmuş. Mehmet Yam santrafor 14'ten 20. Semih Güler 115-121. Aşağı Tijanic 115-120. Yani biraz da oynanabilir bir hale gelmiş oyun. Burada Berat Özdemir 125-122. Samet Akaydın'ı nasıl 100 yapmadığına dua etmek lazım Anıl'ın. Daha altı kardeş 115 olmuş. O da elit bir stoper olma yolunda ilerliyor. Taha Şahin 128 potansiyele yükseltilmiş. Yusuf Barasi 113 yetenek puanına yükseltilmiş. Gökdeniz Bayraktar gerileme yaşıyor. Onun dışında birçok güncelleme var. Sizler bunlara hepsine tek tek bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben oyunun oynanabilirliği adına çok olumlu buluyorum bu yamayı. Yani tabii ki katılmayanlar kesinlikle olacaktır ama ben katılınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu veriler kolay oluşturulmadı. 100-120 saat civarında bir emek harcadılar arkadaşlar buna ve bence takdire şayan. Türkiye altyapı derecesini yükseltmişler. Daha yükselttikleri bir şey var. Gelen kiralık oyuncuların kiralama bedelleri ayrılmış. 1 pound 45 lira eşitlenmiş. Borçlar eşitlenmiş. Türkiye Süper Lig'in itibarı artmış. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve diğer takımların itibarı artıyor. Seyirci yükseltilmiş. En az seyirci yükseltilmiş. Teknik adamların dizilişlerini eklemişler. Başlangıçtaki televizyon paraları ayarlanmış. Ayak bastı parası lig tablosuna göre kazanılacak paralar, TV gelirleri 3. lig eklenmiş. Merih Demiral, diğer gurbetçilerde güncellemeler yapılmış. Avrupa'da da birçok güncelleme tabii ki var. Hepsini tek tek bakmak mümkün değil ama gerçekten çok emek kokan bir dosya.
video konusu diyebilirim. Anıl'ı tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum kendisine ve çok da uzatmadan hemen birinci sezonun sonuna gidelim bakalım. Kim şampiyon olacak Süper Lig'de? En önemli nokta bu. Gol kralı kim olacak? Asist kralı kim olacak? Uzun aralardan sonra bir simüle yaptık ve gruba bakacağız. Ve şöyle bir şey var. Bu videonun 5-6 sezonluk versiyonu da gelecek hemen bundan sonra. Onun için girizgah olarak bunu bırakmış olalım ve hemen bir sezonun sonuna gidelim sizlerle birlikte. Evet, birinci sezonun sonuna geldiğimizde hemen Süper Lig'e bir bakalım. Manisa FK'nın Süper Lig'e yükseldiğini, Galatasaray'ın 88 puanla Süper Lig'in 3. kez şampiyonu olduğunu üst üste görüyorum. Fenerbahçe 83 puan toplamış ve Trabzonspor ise 71 puanla 3. sırada, 4. sırada Beşiktaş var. Küme düşen takımlarda Adana Demirspor, Konyaspor, Alanyaspor ve Hatayspor'u görüntülüyorum ben arkadaşlar. Süper Lig'de 20 takım mı var şu anda? 20 takım yok sanki. Ben Ankaragücü şu anda Süper Lig'de değil sanki diye düşünüyorum. Açıkçası yanılıyor muyum? Yanılmıyorum diye düşünüyorum ama Hatay'da, Hatay Lig'de, Alanya Lig'de, Konya Lig'de. Burada bir tek Ankaragücü mü? Süper Lig'e bir bakayım. Süper Lig'den çok uzak kalmış. Süper Lig'de şu an 19 takım var. Evet, Ankaragücü bir tek burada fazla olmuş, 20 takım. Onu düzenledikleri zaman bütün yapı değişiyor. Ondan dolayı ellememişlerdir. Evet, ilk sezonun gol kralı Talisca olmuş 24 golle. Rey Manaj ikinci, Osimhen 3. sırada yer almış. Edin Dzeko ve Romulo burada ilk 5'e giren isimlerden. Barış Alper ve En-Nesyri de yine kendilerine yer bulmuş. Asist sıralamasına baktığımda Muhammed Cham 11 asist, Kostic 10 asist, Saponara 9 asist, Taylan 9 asist yapmış, Gabriel Sara 8 ve Hoyer 8 asistle devam ediyor kariyerlerine. Ortalama puanla en tepede Talisca ve Yusuf Sarı ile Barış Alper Yılmaz. Gol yemediği maçta Muslera, Uğurcan ve Livakovic şeklinde ilerliyor. Sezonun yenilgilerine baktığımızda Galatasaray, Ankaragücü, Gaziantep, Samsun ve Rize'ye mağlup olurken Fenerbahçe, Galatasaray, Eyüp, Trabzonspor'a mağlup olmuş. Beraberlikte Galatasaray'la bir beraberlik söz konusu olmuş. 1-1'lik skorla. Galatasaray ise 7 beraberlik almış. En çok gol atan takım sezonda Fenerbahçe oluyor 73 golle. En az gol yiyen takım ise Galatasaray olmuş 26 golle, 5 gol Samsun'dan yemişler. Samsun bu sezonun üçüncüsü ama 51 puanla onlar da sezonu 9. sırada tamamlamış. Galatasaray'ın başında Okan Buruk devam ediyor. Fenerbahçe'nin başında Jose Mourinho bir sezon daha devam edecek mi? Trabzon'da Şenol Güneş devam ederken Beşiktaş'ta Solskjaer yine görevine devam ediyor bu sezonda. Takımların Avrupa performanslarına bir bakalım istiyorum sizlerle birlikte neler olmuş. Galatasaray Şampiyonlar Ligi F grubunda 2. sırada tamamlayarak başarılı bir son 16 etabına geçme hakkı kazanmış. Son 16 etabında Galatasaray'ın karşısında rakip Manchester City oluyor ve maalesef 4-0'la Galatasaray'ı eliyorlar burada. Geri geldiğimde Fenerbahçe'nin fikstürüne bir bakıyorum sizlerle birlikte. Şampiyonlar Ligi'nde B grubunda Fenerbahçe 3. olarak Avrupa Ligi'ne gitmeye hak kazanıyor. Playoff'ta, elemeler playoff'unda Fenerbahçe burada rakibi AEK'yı rahat geçiyor. Playoff'tan sonra 16 etabında Fenerbahçe'nin rakibi Manchester United oluyor. Onlara 3-1 mağlup olup kupanın dışında kalıyor maalesef. Fenerbahçe Beşiktaş tarafına baktığımızda Beşiktaş ise Konferans Ligi Son 16 turunda Real Betis'e elenerek kupanın dışında kalıyor ama ondan önce de iyi bir performans sergilemiş gibi gözüküyorlar arkadaşlar. Evet dostlar, uzun aralardan sonra Football Manager'da FM bağımlısının yapmış olduğu yetenek güncellemesini inceledim ve bununla ilgili detayları verdim sizlere ve bir sezonluk bir simüle yaptık. Neler olduğuna baktık. Bu detaylı simülenin 5 sezonluk halini yakında kanalda göreceksiniz. O videoya kadar aşağıdan beğen tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz yeniden abone olmayı, çünkü abonelikten çıkan çok dostumuz olmuş bu dönemde. Yaklaşık bir 300-400 tane abone kaybettik bu dönemde maalesef ki video çekmeyi bıraktığımızda, ama geri döndük. Millete bilgi verebilirsiniz. Futbol dili ve edebiyatı geri döndü. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.